En iyi meze budur. Dünyanın bütün meşhurları bununla besleniyor. İngiltere Kralı, rahmetli Başkan Kennedy, Taçsız Kral Pele, Beckenbauer, Kaleci Maier, Nadia Comaneci, Brigitte Bardot, Fenerbahçeli Cemil. <laughs> Başına tarih kuşu kondu vatandaş. Bu tarifi kaçırma. Bir hafta bozulmaz. Mutfakta şef mi var derler. Saat gece üç. Bugün keyfim yerinde. Kıracağız, dökeceğiz. Bütün stresimizi atacağız. Tutmayın küçük enişteyi. <laughs> Yarım çay bardağı zeytinyağıyla tarife başlıyoruz. Saat gece üç. Uruguay Ligi'nden maç seyredeceğiz. Bir vampirin tarif defterinden bildiriyorum. Bir sarımsağı ilk önce patlatarak, daha sonra sadece dörde bölüyoruz. Bir hafta bozulmayan inanılmaz lezzetli biber mezesi yapıyoruz. Ocağın ısısı en kısıkla ortanın arasında. Buraya dikkat. İki tane kapya biber. Kapya biber kesin kullanıyoruz. Şöyle bastırıyorsunuz. İçine bastır. Daha sonra ortadan ikiye kes. Şu çekirdekli bölümünü kullanmıyoruz. Fazlasını fazla çekirdeği akıt. Temizle. Daha sonra sizden istediğim, bakın bunları jülyen jülyen ince ince kesiyorsunuz. Jülyen jülyen ince ince. Hemen hemen hepsi aynı incelikte olsun. Bakın görüyor musunuz? Hemen hemen hepsi aynı incelikte olsun. Biberiniz eğer böyle çok uzunsa bunu ortadan ikiye kesip daha sonra biraz küçültüp jülyen jülyen kesebilirsiniz. Şöyle bir bakalım. Görüyorsunuz değil mi? Hemen hemen hepsi aynı boyda. Önemli olan bu. Hemen biberler içine. Çok az tuzluyorum. Hem lezzetlensin hem de daha çabuk sotelensin diye. Şöyle bir karıştıralım. Bütün hepsi yağ ile temas etsin. Bakın tavaya yaydım, görüyor musunuz? Daha sonra altını kısıyorum. En büyük ocakta altını kısıyorum. Ve sekiz dokuz dakika pişmeye bırakıyorum. Kendi kendine sotelenmesine izin veriyorum. sekiz dokuz dakika sonra sıra diğer biberlere geldi. Bakın evde hangi biber varsa kullanabilirsiniz. Ama biber çeşitliliği bu tarifi çok lezzetlendirir. Yine şu içindeki çekirdekleri kullanmıyoruz. Çekirdekleri aldıktan sonra bir Charleston biberi. Bakın bu büyük bir Charleston olduğu için hemen şöyle yine ortadan ikiye kesiyorum. Ve daha sonra bunu da ince ince kesiyorum.
Bakın hemen hemen hepsi aynı boyda değil mi? En önemlisi bu. Dolmalık biber. Evde ne biber var dediğimde inanmamıştınız galiba. Hemen bunu da bu da oyunun içine. Evde ne biber varsa acı biber de koyabilirsiniz. Tamamen sizin keyfinize kalmış. Yine şu iç taraflarına, yine şuraları kullanmıyoruz. Oo, nasıl acı biliyor musun? Şimdiden gözümü yakmaya başladı. İsteyen acı koyar, isteyen koymaz. Size kalmış. Sakın biberler acı olduğu zaman elinizi gözünüze yüzünüze sürmeyin. Koray, bu kadar basit bir tarif. Gerçi biz basitleştiriyoruz. Nasıl bu kadar lezzetli olabilir diye kendi kendinize soracaksınız. Yağ tamamen biberlerin lezzetini aldıktan sonra şöyle bir yay, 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 yay. Elma sirkesi, yine çay bardağı kullanalım. Kafalarda soru işareti kalmasın. Bir çay bardağının üçte biri kadar. Elma sirkesi tamamen sosa çeviriyoruz. Şeker. Şöyle dağıtarak iki çay kaşığı. Tuz, tatlı ekşi sağlamasını yapıyoruz. Limon. Şöyle bir, iki, üç, dört sıkım limon. Karıştır. Karıştırdıktan sonra yeniden tavaya yay. Bakın kaynamasaya başlamasını istiyorum. Kaynamaya başladığı anda altı kısıkta kapağını kapatıyorum ve bunu sekiz dokuz dakika kapağı kapalı bir şekilde pişmeye bırakıyorum. Kendi kendine sotelensin. yedi dakika sekiz dakika yeterli ama altı kısık unutmayın. sekiz dokuz dakika sonra beraber açıyoruz kapağını. Artık bunun soğuması lazım. Bunu sıcakken kullanamayız. Arka ocağa alıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Soğuduğu anda devam edeceğiz. Bir karar vermelisiniz. İstediğiniz kavanozu kullanabilirsiniz. İsterseniz böyle geniş ağızlı, isterseniz de böyle dar ağızlı. Eğer dar ağızlı kullanırsanız dayanma süresi çok daha uzun sürer. Hava alması daha azaldığı için, ama geniş ağızlı kullanırsanız daha kolay servis yaparsınız. Ben de uzun süre dayanmayacağı için geniş ağızlıyı kullanıyorum. Labne peyniri. Burada kabınızın büyüklüğüne, genişliğine göre kullanıyorsunuz ama hadi diyelim ki örnek vermek gerekirse şöyle yüz gram, şöyle yüz gram labne peyniri. Üstüne koruma çekmesi için bir tane sarımsak.
Yine yemek kaşığıyla yapalım. Kafalarda soru işareti kalmasın. Bir yemek kaşığı limon suyu. Süzme yoğurt. İlk başta süzme yoğurdu şöyle bakalım. Bir, iki, şöyle dolu dolu üç yemek kaşığı kullanalım. Duruma göre devam edeceğiz. Bütün malzemeyi artık karıştırıyoruz. İyice karıştırdığınız emin olduktan sonra ortasını açıyorum. Bakın ortasını açtım. Sotelediğimiz biberleri, bakın soğumuş olması önemli burada. Şöyle sotelediklerimizi hemen içine. Aynen böyle. Dikkat edin. İlk başta suyundan koymuyorum. İki kavanoz rahat rahat çıkar. Zorlarsanız üç de olur. Kaşık yardımıyla kademe kademe yapsanız daha da basit olabilirdi. Şimdi Koray biraz şekli güzel olsun diyorsanız bakın şöyle kırmızılardan alırsınız. Şöyle köşelere. Şimdi dükkanda satış yapacak olanlar görüntü önemli. Onun için şöyle yanlardan şu şekil yeşiller, kırmızılar, bunları böyle gösterebilirsiniz. Lezzetinden hiç şüpheniz olmasın. Şimdi şu sosunu görüyor musunuz? Sosundan bu dayanması için, tamam mı? Yani süresini uzatacak. Tamamen isteğe bağlı. Üstüne maydanoz, dereotu, çok az zeytinyağı. Nasıl gözüküyor? <laughs> Bir şeyler mi yudumluyorsunuz? Çıkartın dolaptan, tabağınızı koyun, yudumlayın. Şimdi bunu yalnız daha da dirençli olması için kapağını kapatıyoruz. Kapağını kapattıktan sonra sıkıyoruz ve buzdolabına kolduruyoruz. Hızlı, pratik ve inanılmaz lezzetli. En az iki üç saat dolapta bekletirseniz, iki saat diyelim, kendine gelir, daha lezzetlenir, biberler çok daha lezzetli olur. Meze kıvamını alır ama en fazla bir hafta bekletiyorsun. İş yeriyseniz üç gün dört gün, çünkü satıyorsunuz bunu. Müşteri evine alıyor. Ne kadar bekleteceğini bilemeyebilirsiniz. üç gün dört gün deyin. Maç var. Maça kadar bekleteceğim ben. Zamanım yok. Biraz kendine gelsin. Daha sonra şunun bir tadına bakalım.
Peki Koray, bunu nasıl servis yapacağız? Dolaptan çıkartıyorsunuz. Pişirdikten bir iki saat sonra iyice kendine gelmiş, kıvamını almış, lezzetini almış duruma geliyor. Hemen köşeye alıyorsunuz. İstediğiniz herhangi bir tabak. Tabak deyince de aklıma Öztürk Serengil'in hikayesi geliyor. Dinlediniz mi onu? Tabak, tabak, tabak. Dinleyenler ne demek istediğimi anlıyordur. Mutlaka internetten Öztürk Serengil hikaye tabak diye yazın, çıkar. İsterseniz benim gibi böyle kaşık kaşık ya da isterseniz kavanozu boşaltabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Nasıl kokuyor biliyor musunuz? Öf, öf. Şuraya bakar mısın? Şunun lezzetsiz olma şansı var mı? Mümkün değil. Mümkün değil. Görüntüyü görüyor musun? Dükkan sahipleri bunu kavanoz kavanoz yapıp müşteriye kavanozla satabilirsiniz. Müşterinin de inanılmaz hoşuna gider. Ama bakın göstermesi benden, çok da pahalı yapmayın. Vallahi görüntü kendini zaten belli ediyor. Artık şunun bir tadına bakalım. Bunu hak ettik. Üç parmak tekniği burada yapmazsak nerede yapacağız? Oh, yanlışlıkla düştü bak, yanlış anlamayın. <laughs> Koray ne sahtekarsın. Of. Açın ağzınızı. Bak bunu yapan diyecek ki bu kadar pratik, bu kadar lezzetli, bu kadar saklaması kolay bir meze vardı da biz niye yapmadık diyecekler. Açın ağzınızı. Mezenin önünde durmayın, ateş ediyor, vurulabilirsiniz. Bir de şöyle biberle bakalım mı, ne dersiniz? Milli içeceğin yanında inanılmaz lezzetli olur. Koray niye adını söylüyorsun? Çekiniyor musun? Tabii ki çekinmiyorum. Bize reklam vermiyorlar da o yüzden. Yok efendim yasakmış da cartmış curtmuş. Siz bana verin. Ben size gizli gizli reklamınızı yapacağız. Tekne alacağız kardeşim. Şunun lezzetsiz olma şansı var mı ya? Yalnız acı dikkatli. Bana sorarsanız yaptığımız en lezzetli mezelerden bir tanesi. Bir de bunu tabii bakın ben hemen çıkardım yapıyorum. Bu iki üç gün dolapta durdu mu bunun tadından öf, lezzetten gözünüzden yaş gelir. İzleyip izleyip abone olmayan vicdansızlar, sizi unuttum zannetmeyin. Tabii ki unutmadım. Bu lokmayı da sizin için alıyorum. Ama göreceksiniz biz bu tekneyi alırız. Ondan sonra geleyim geleyim diye siz yalvaracaksınız. Biz yiyip içerken bizim kadroyla. Hepimize en sağlık. Tekrardan herkese afiyet olsun.